Gazze ve Lübnan'dan başlamış olayım.
Buyurun.
Gazze'de özellikle kardeş aile paralarını ve yetim paralarının dağıtımları devam ediyor.
Çok
Buradan Gazze'de kardeş ailesi olan gönül dostlarımıza da tekrar sesleniyorum.
Hı hı.
Burada bizim Gazze'deki bin yüz on kardeş ailemize e, özellikle alacaklarını, birikmiş olan alacakları dahil olmak üzere dağıtımları yapılıyor.
Hı hı.
Sadece iki yüz yetmişe yakın kardeş aileye ulaşılamadı. Belki bazıları hayatlarını kaybetmiş olabilir. Allah'tan rahmet diliyorum. Ya da ulaşılamıyor. Gazze'nin şartları malum. Onların yerine de şehit ailelerine. Biz bunu zaten bağışçılarımızla, gönül dostlarımızla, kardeş ailenin veren elleriyle e, bu mutabakatı sağlamıştık. Şehit ailelerine bu dağıtım yapılacak. O, o dağıtım da başladı. O açıdan kardeş aile ve yetim paraları elhamdülillah Gazze'de e, hak eden kişilerin eline ulaşmaya başladı. E, ikinci yaptığımız şey sıcak yemek dağıtımları ve özellikle kumanya dağıtımlarımız da devam ediyor. Lübnan'da neler yaptık? Lübnan'ın bu bugünkü bu acılarına karşı özellikle güneyden Beyrut'a doğru ya da farklı farklı yerlerde özellikle e, binaları yıkılmış, bombalanmış, e, gerçekten barınacak yerleri kalmamış, çadırlarda ya da e, farklı farklı alanlarda barınma alanı arayan Lübnanlı kardeşlerimize de özellikle bu e, soğuk kış, e, özellikle geceleri orası çok soğuk, onlara da sıcak yemek dağıtımlarımız var. Sıcak yemek dağıtımlarımızı da ben fiyatlandırarak söylemiş olayım. E, T L olarak iki yüz elli T L, Euro olarak yedi euro. Sıcak yemek dağıtımlar, kumanya dağıtımlarımız var. Kumanya dağıtım, dağıtımlarımız da T L olarak bin dört yüz T L, e, euro olarak kırk T L. Bir de buna battaniye ekledik. Yani biz birinci dağıtımı yaptık, ikinci dağıtımı yapıyoruz ama ikinci dağıtımda bu sefer battaniye de ekledik. Battaniyeler de yirmi euro olarak oradaki kardeşlerimize dağıtımları sağlanacak.